Ben de aga, rahat ol.
Ya Cevdet Bey bu dükkan işi.
Mevzu o değil. O başka bir şey. Bak Şevkat, dün anlatıyordum yarım kaldı. Esin benim tek çocuğum. Annesini erken yaşta kaybetti. Evlilikte ilk çocuk acemiliktir derler. Bizimki de öyle oldu. Biraz el bebek, gül bebek, şımarık büyüdü.
Orası muhakkak zaten.
Bir erkek baba olunca ilk ne düşünür? Ben öldükten sonra bu çocuğa kim bakacak? Değil mi? Onun için sizden ricam bana gösterdiğiniz dostluğu ona da gösterin derim. İnsana insan gerek.
Eyvallah.
Ben kızım için yaşadım. Bir servetim var, mülklerim var. Ama bunlar yeterli değil ki. Ben bunları çocuğuma bırakırsam yeterli zannettim ama değilmiş. Eşim ölünce kabuğuma çekildim. Yalnız Esin'le ilgilendim. İstiyorum ki benim dostlarım kızımın da dostları olsunlar. Anneler babalar çocuklarının mürüvvetini görmek isterler. Ama benim muradım o değil. Ben ölmeden onun ayakları üstüne sağlam bastığını görmek isterim. Bir meslek sahibi olduğunu bilmek isterim.
Yani. Tabii her baba bunu istemeli.
Ben bunca yıldır hiçbirinizin kapısını çalmadım. Senden bir şey isteyeceğim Şevkat. Esin'e sahip çık. Ona yol göster. Ona hayatı öğret. Esin sana emanet.
Ya Cevdet Bey, dostluk başka, emanet başka. Yani ki, gel bak dükkanı kafama yık, evi kafama yık ama gözünü seveyim bunu benim kafama yıkma ya.
Aşk olsun Şevkat. Gözünde mi büyüdü?
Ya yok, çok büyümesinden değil de bak kızın gelecek burada komşumuz olacak. Gelsin başımızın üstünde yer var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır zaten. Senin kız da yaktı evi, kül etti, o konu kapandı tamam. Ama yani biz mahallede kimler kimleri adam ettik, bunu bile adam ettik biz. Yani o yüzden e, diyeceğim yani şimdi burada esnaf birbirini korur, kollar. Hani kolektif hareket ederiz. Bunu sadece bireysel olarak benim üstüme yıkma ya.
Korktum.
Ya Cevdet Bey, ben şimdi senin avucuna ateş koysam, bunu sımsıkı tut desem ne yaparsın?
Tutarım. Yanarım da bırakmam. Bak Şevkat, sana bir hikaye anlatayım. Ben küçükken bir sahaf dükkanında çalışıyordum. Bir gün yangın çıktı. Senin baban gözünü kırpmadan ateşe daldı ve beni çıkardı.
Bilmiyordum.
Bilmiyordun tabii. Ve hiçbir zaman bunun lafını etmedi. Ben ne zaman mevzuyu açsam başını çevirir döner giderdi. Yani senin baban olmasa bugün ne ben vardım ne de Esin vardı. Onun için sen avucumda ateş olsan yanarım da bırakmam. Hadi eyvallah.
Dur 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 kalkma. Tamam. Kızım bana emanet.
Aferin. Koçum benim. Ben de senden bunu beklerdim.